Tayyip dayı, Tayyip dayı, ekonomi kayıp dayı. Millet işsiz dolaşıyor, kim ne yapacak ağabeyi?
Maraşlı Aşık Meçhuli'nin oğlu Ozan Şirazi ölümünün beşinci gününde anıldı.
Yalvardım Şah Merdan'a, Allah Muhammed ya Ali.
Biz bu programı aslında ona moral olsun diye düzenlemiştik.
Aslında anma değil, Şirazi için moral etkinliği yapılacaktı. Ancak Şirazi'nin kalbi kansere yenik düştü. Moral günü anmaya dönüştü.
Halk ozanlarının kıymeti çok e, anlaşılamıyor, değerleri çok bilinemiyor.
Şişli Kent Tiyatrosu'nda hazırlanan moral etkinliğine Arif Sağ, Sebahat Akkiraz, Erdal Erzincan, Mustafa Özarslan, Aynur Haşhaş da katılacaktı. Ancak Şirazi'nin hayatını kaybetmesiyle etkinliğe katılmaktan vazgeçtiler. Şirazi'nin anmasına kendisi gibi aşıklık geleneğinin temsilcileri de katıldı. Halk ozanları öldükten sonra hatırlanmaktan şikayetçi.
Bu yolda memleketimizi, vatanımızı ve insanımızı düşünen bireyler olarak e, çaba gösterdiğimiz halde bizim şu anki memleketimizin düzeninde e, bu ozanlarımıza, şairlerimiz, şairlerimize sahip çıkılmadığının herkes farkında zaten.
Her ne kadar demokrasiden bahsedilse de o kadar haklarımız kısıtlanıyor ki bizlerin de kendi eserlerimizi halka yansıtamıyoruz.
Bir ülkede ozan özgür değil ise, bir ülkede e, şiir yazan, söz yazan insan kitaplar toplanıyorsa özgür değilse, inanın e, hele de bu çağda, ilim çağında, teknoloji çağında şaşılacak, düşünülecek iştir.
Ozan Şirazi anmasındaki tek televizyon Ulusal Kanal'dı. Hem Şirazi ailesi hem de dostları Ulusal Kanal'ın halk ozanlarına verdiği önemden dolayı dakikalarca alkışladı.
Birileri bizi kapısından kovdular. O medya dedikleri paralarla alıp satılan, hükümete yalakalık yapan o televizyonlar bizi kapılarından kovdular. Ama bir kapı açıldı bize bir, o önemli bir kapı açıldı. O her gün, her gün uyumadan halkın dertlerini kare kare çeken, T R T yapımın bedava verilen bir kanal bize kapısını açtı. Ulusal kanal. Sağ olsun, alkışlıyoruz onları.